Hepinize merhaba. Türkiye gündemi sıcak ve can sıkıcı. Amerika gündemi de ondan farksız değil. Kısmen Türkiye'yi de ilgilendiren ama daha da önemlisi Amerika'nın gidişatını gösteren bir olayı anlatmak ve yorumlamak üzere karşınızdayım. Bugün Amerika giderek Türkiye'ye mi benziyor sorusuna cevap arayacağız. İki gün önce Amerikalı demokrat bir arkadaşım bana bir link yolladı. Ara ara bana Trump yönetimiyle ilgili skandalları yolladığı için yine onunla ilgili bir şey olduğunu düşündüm. Ama linki tıkladığımda gerçekten çok şaşırdım, hatta sarsıldım. Linkte başörtülü bir kadın öğrenci olduğunu sonradan öğrendik. Böyle sokak ortasında üstüne yürüyen beş altı kişi tarafından bir şekilde gözaltına alınıyordu. Yani gözaltı olduğunu da sonradan öğrendik. Çünkü üstlerinde ne bir resmi forma var, etraftaki araçlarda kamu aracı olduğuna dair bir işaret yok. Amerika'da normalde kamu görevlileri, özellikle polis, dedektifler, diğerleri sizinle görüşmeye geldiklerinde gerçekten filmlerde olduğu gibi böyle kimliklerini gösterirler. Onu yapmıyorlar en başta. Böyle sanki üçüncü dünya ülkelerinde, diktatörlüklerde yaşanan bir alıp kaçırma, yok edilme diye de adlandırılıyor bu. Öyle bir vakayla karşı karşıyaydık. Bunun bir de sonradan Boston gibi Amerika'nın e, liberal yani özgürlükçü şehirlerinden birinde olduğunu görmek beni daha da şaşırttı. Sonradan öğrendiğimiz detaylara göre e, doktor öğrencisi Tufts Üniversitesi'nde, Amerika'nın iyi bir üniversitesi olan Tufts Üniversitesi'nde Rümeysa Öztürk adında genç bir Türk kadın olduğunu öğrendik. Kimliğinden bağımsız olarak burada kaçırılan başka bir e, milliyetten de birisi olabilirdi, başka bir Müslüman da olabilirdi, başka bir dinden de birisi olabilirdi. Beni dehşete düşüren iki bin yirmi beş yılında Amerika gibi köklü demokrasisi olan ve hukukun üstünlüğünün gerçekten önemli olduğu bir toplumda böyle bir vakanın yaşanması oldu. Bu videoyu izlerken kızın cemaatten olduğunu ya da başka bir yerden olup olmadığını düşünmedim. E, muhtemelen Erdoğan yanlısı ya da A K P'lidir. Hani hem başörtülüyse hem de Türkiye'ye gidip gelebiliyorsa rahatça muhtemelen A K P'lidir diye düşünüyor insan. Ama ondan bağımsız olarak yaşanan gerçekten vahim bir durum. O yüzden mağdurun ve kurbanın kimliğine bakmadan ilkeleri savunmak ve ilkelerle ilgili mücadele vermek gerekiyor. Trump yönetimi en başından beri illegal göçmenlere karşı savaş açtığını açıkladı. Bu konuda kendisi de göçmen olan insanlardan destek aldı. Müslümanlardan, Müslüman Türklerden, hiç aslında ona normalde destek vermemesi gereken bu söyleme öyle insanlardan da garip bir şekilde destek aldı. Ama Rümeysa Öztürk örneğinde gördüğümüz gibi bu hedef alınanlar arasında artık legal statüde burada olanlar da var. İllegal statüde olanlar pek çok kişi azılı suçlular gibi mafya üyesi oldukları gerekçesiyle El Salvador'da bir hapishaneye gönderiliyorlar. O ayrı bir konu. Ama burada geçtiğimiz haftalarda gözaltına alınan Mahmut Halil gibi Filistin kökenli Cezayir vatandaşı, Amerikalı birisiyle de evli olmasına rağmen Yeşil kartı yani daimi oturumu iptal edilen Mahmut Halil örneğinde gördüğümüz gibi Rümeysa Öztürk'ün hedef alınma sebebi de İsrail'i eleştirmiş olmaları. Rumeysa Öztürk, İsrail'i eleştiren bir yazıyı kaleme almış. Her ne kadar Hamas destekçisi olmakta suçlansa da bu konuda benim bu videoyu çektiğim saate kadar somut bir delil yok. Gösterilen sadece Canary Mission adlı aslında bir anlamda bir fişleme görevi gören bir sitede orada onun da profilinin yer alması. Maalesef Amerika'da özellikle yedi Ekim'den itibaren Hamas destekçisi olmakla Filistinlileri savunmak neredeyse aynı kategoride, aynı kefede değerlendiriliyor. Yani eğer siz kolektif biçimde Filistinliler öldürülmesin diyorsanız hemen anında Hamas destekçisi ya da antisemit ilan edilebiliyorsunuz. Böyle tehlikeli bir gidişat var. Evet, Hamas elbette vahşi bir terörist örgüt ama e, Filistinlilerin hakkını her savunanın hemen Hamas destekçisi ilan edilmesi aslında e, İsrail'deki Şahinlerin de işine gelen bir durum. Trump yönetimi Gazze ve İsrail konusunda Netanyahu hükümetinden farklı olmadığı için seçim sonrasında verdiği vaatleri e, tutuyor ve özellikle Yahudi kuruluşların bu e, Columbia Üniversitesi'nde olan bitenden duydukları rahatsızlıkların üstüne gidiyor. Neydi bu Columbia Üniversitesi'nde yaşananlar? İşte öğrencilerin çadır kurması, bina basması, kısmen şiddete başvurmaları, Yahudi bazı öğrencilerin kampüse girişlerini engellemeleri gibi. Ama burada belli ki sapla samanı ayırmadan e, gösterilere katılan herkesi bir fişleme girişimi var. Aslında başlı başına bu Canary Mission denilen bir web sitesinin varlığı bile ürkütücü. Çünkü bir kere bu listeye girdiniz mi Amerika'da vatandaş bile olsanız sonra kariyerinizde bu bir leke olarak kalabilir. Çünkü Amerika'da kimse Yahudi düşmanı, antisemit olarak algılanmak istemez. Dolayısıyla bu tür listeleri yapmanın, hedef göstermenin, hele hele bunları gözaltı, vize iptali gibi kullanmanın kesinlikle ve kesinlikle hukuki dayanakları olması gerekiyor. Rümeysa Öztürk vakasında hukuksuzluklar ve rahatsız edici olan kısımlar sadece bu gözaltına alınma biçimiyle sınırlı değil. Mesela normalde yaşadığı eyaletin dışına çıkarılmaması konusunda verilen bir mahkeme kararı olmasına rağmen bu mahkeme kararı uygulanmamış. Avukatı uzun süre kendisine ulaşamamış. Bütün bu illegal göçmenlerle e, aynı yere, Louisiana eyaletine binlerce kilometre uzağa gönderilmiş e, ve akıbetinden bir süre endişe edilmiş. Tıpkı Mahmut Halil vakasında olduğu gibi. Amerika Dışişleri Bakanı, Küba kökenli göçmen bir ailenin çocuğu olan Marco Rubio, hukuk devletiyle bağdaşmayacak bu girişimi cansiperhane bir şekilde savundu. Muhalefette olsaydı ya da muhalefetteyken gayet demokrat ve insan haklarına saygılı tavırları olan Marco Rubio, acaba aynada kendisine nasıl bakıyor diye düşünüyor insan. Ama bu yönetimde, bu rejimde Trump'a bağlılık, yüzde yüz bağlılık esas. Trump'ı rahatsız edecek herhangi bir cümle söyleyenin o yönetimde yeri olamaz.
Ne kadar tanıdık değil mi? Marco Rubio, Rumeysa Öztürk vakasında vize iptalini, işte buraya öğrenci olarak gelirseniz e, ülkeyi karıştıramazsınız, üniversiteleri karıştıramazsınız. Ben size evime davet etmiş olsam gelip koltuğu boyasanız, işte e, evime zarar verseniz bu olabilir mi gibi bir örnekle açıklamaya çalıştı. Ama yanıldığı bir nokta var. Çünkü Amerika diğer ülkelerin aksine akademik özgürlüğü nedeniyle, o iklimi nedeniyle zaten doktora öğrencilerini, akademisyenleri kendisine çekiyor. Ve yüzlerce yıldır sadece akademisyenler değil, her kesimden insan aynen Marco Rubio'nun ataları gibi Amerika'ya özgürlük için geliyor. Marco Rubio gidin bu gösterileri ülkenizde yapın dedi. Belki Türkiye söz konusu olduğunda haklı. Yani Türkiye'de de o konuda müthiş bir ikiyüzlülük var. Yani çıkıyor Fatma Şahin Rümeysa Öztürk'ü savunuyor. Aynı gün öğrenciler dayakla, işkenceyle gözaltına alınıyor. İşkence e, gördüğünü söyleyen, ifade veren bir kadın diyor ki tacize uğradım, o sırada altıma kaçırdım, o halimle beni e, sorgulamaya ve bana işkence yapmaya devam ettiler. Bu onlarca yıldır yaşanan binlerce vakadan sadece birisi. Yani kendi evine bakmadan Amerika'ya akıl vermeye çalışan politikacıların ve A K P'lilerin kredibilitesi yok. Ama burada mesele o değil. Burada mesele Amerika'nın hukuk devleti olarak kalıp kalmayacağı. Pek çok insan hakları aktivistinin ve insan hakları avukatının, hukukçunun belirttiği gibi zaten Amerika'yı kuran ve aslında Amerika'yı büyük yapan değerlerin başında buradaki özgürlük ortamı geliyor. Ve Amerikan Anayasası'ndaki bu özgürlükler bütün herkes için geçerli. Evet, yargılama aşamasında aynı kanunlara tabi değilsiniz. O yüzden mesela Eylem Tok Türk kanunlarına e, tabiyken oğlu Amerikan vatandaşı olduğu için aynı zamanda belki burada kalabilir dendi. Yani yargılama süreçleri, suçlar, cezalar farklı olabilir ama Amerika'daki ifade özgürlüğü herkese şimdiye kadar tatbik edilmiş. İstisnalar mutlaka vardır ama genel anlamıyla Amerika bu konuda kendinizi rahat hissettiğiniz bir ülke. Ben de o tıpkı Rümeysa Öztürk gibi iki binli yılların başında, hatta on bir Eylül iki bin bir yılında Amerika'da doktora programına başladığım ilk aydı ve on bir Eylül olmuştu. Tabii benim başım örtülü olmadığı için Müslüman olduğumu anlamak zor ama yanımdaki bir başörtülü kişiyle yürürken bir öyle bir sözlü tacize maruz kalmıştık. Ama bu cahil bir vatandaşın ya da cahil bir kişinin yaptığı bir şeydi. Yani bu tür tacizler on bir Eylül sonrasında bile böyle kamusal ya da kurumsal bir şekli, şekil almamıştı. Zaten ürkütücü olan da bunun şu an kamu eliyle, kanunlar eliyle, otoriteler eliyle yapılmış olması. Peki son durum ne? Ben bu videoyu çekerken birkaç saat öncesinde Amerikalı muhalif ve demokrat senatörlerden on tanesi ve on sekiz vekil ve on senatör, yani yirmi sekiz yasa yapıcı ve vekil diyebiliriz, Bir mektupla, aslında soru önergesi gibi bir mektupla Amerikalı makamlara, Marco Rubio'ya, işte Homeland Security yani İç Güvenlik Bakanlığı'na ve bu konuyla ilgili kurumlara bir mektup yazdılar açık ve soru önergesinde gayet detaylı sorular sormuşlar. Bu iyiye işaret. Amerika'da hala bu hukuksuzluklara karşı bir direncin olabileceğini ve güçlü bir direncin, güçlü bir mücadelenin olabileceğini gösteriyor. Beni de Trump yönetimine karşı umutlandıran ve Amerika hemen de Türkiye olmaz dedirten şey bu güçlü, e, demokratik, hukuka saygılı ve hukukun üstünlüğünü gözeten bir kesim, eğitimli, iyi yetişmiş bir kesimin olması. Tabii ki öte yanda işte ya geliyorsa bu ülkeye misafirini bilsin, tabii ki teröristleri destekleyenleri mi bu ülkede tutacağız diyen, hemen rejimin terörist dediğine terörist diyen bir kitle de var. Bu da çok tanıdık geliyor değil mi? Hemen Trump ne diyorsa ya da devlet ne diyorsa, hükümet ne diyorsa o insanları düşmanlaştıran bir kesim de var. Bunlar zaten e, Trump'a, Trumpçılığa din gibi bakan bir kesim. Ama hala güçlü bir akademi, güçlü bir yargı, güçlü bir sivil toplum Amerika'da bu konuda direniyor. Senatör Elizabeth Warren'ın başını çektiği bu mektupta ne gibi sorular var? Rümeysa Öztürk tam olarak hangi aktiviteleri nedeniyle Hamas destekçisi sayılıyor gibi bir soru var. Şimdiye kadar bir yazısı haricinde bir şey ortaya çıkmadı. Kimse bir yazı nedeniyle suçlanamaz elbette. En azından Amerika Birleşik Devletleri'nde. Onun dışında Müslüman bir öğrenci olduğu için e, acaba Ramazan özellikle oruç saatlerine dikkat edildi mi, kendisine helal yemek sağlandı mı gibi hassasiyetleri gözeten sorular bile var. Ama burada esas mesele bu süreçte hukuk devletinin gerekleri, hukuki süreç, legal süreç işletildi mi? Hangi kurumlar buna dahil oldu? Neden yüzleri maskeli e, ajanlar, polisler ya da güvenlik görevlileri dahil oldu? Neden üstünde hiçbir işaret olmayan bir araçlarla geldiler? Neden kimliklerini ilk aşamada göstermediler? Bu gidişle böyle olursa sokaktan birileri de bunları taklit ederek biz kamu görevlisiyiz, biz polisiz, diye, polisiz diyerek başka insanları da kaçıramaz mı gibi çok yerinde çok haklı sorular sormuşlar. Rümeysa Öztürk meselesi tahmin edilenden daha fazla dikkat çekti. Tabii Amerika'da şu an Signal yani sinyal e, aplikasyonunda savaş planlarının böyle ulu orta, güvensiz bir ortamda konuşulması skandalı da var. O da ayrı bir konu. O bile iki üç günde unutuluyor. Bu da çok dikkat çekmeyebilir ama insan hakları meselelerini takip edenler, sivil hakları takip edenler bu konuları dikkatle takip ediyor. E, burada mağdurun kimliği bizim açımızdan şöyle önemli. Aa, bir Türk'ün başına gelmiş meselesi var. E, ama benim için burada onun kimliğinden çok hani bir Davutoğlu destekçisi, bir Erdoğan destekçisi çıkarsa şaşırmam. FETÖ demişse şaşırmam. Ama bütün bunlardan bağımsız olarak Amerika'daki gidişat.
Yani Amerika'yı diğer toplumlardan ayıran, otoriter toplumlardan ayıran, böyle sokak ortasında kafasına göre insanların birilerini alıp götürmemesi, yerinin bulunamaması ya da işte böyle sadece vizesinden dolayı vizesi iptal edilebilirdi. Ne bileyim işte okula çağrılırdı, derdi ki üç gün içerisinde ülkeyi terk etmen gerekiyor vesaire. Ama böyle sanki bir mafya gibi, bir totaliter bir devlet gibi bir uygulamanın olması gerçekten çok çok rahatsız edici. Özetle önümüzdeki yıllarda bu mücadeleye daha fazla şahit olacağız. Ne mücadelesi? Trump ve Trumpçılar gibi hukuku ayaklar altına almaktan rahatsız olmayan, ırkçı, Amerika'yı sadece beyazların malı, mülkü, beyaz ve Hristiyanların e, malı mülkü gören, azınlıklara yaşama hakkı tanımayan, legal statüde olsalar bile onları tehdit olarak gören bir zihniyetle Amerika'nın anayasal demokrasisini korumaya çalışanların mücadelesine şahit olacağız. Hal böyleyken doğrusu Trump'a destek veren, e, Trump'la yakın olmaktan bir fayda sağlanacağını umanların e, ne düşündüğünü gerçekten merak ediyorum. Yani bir insan nasıl bir kafayla gidip Trump'a oy verebilir eğer Türk ve Müslümansa, hatta sadece Müslümansa? Hani bu Suriyeli olup da Ümit Özdağ'a oy verme ya da Hitler'in söylemini gördükten, duyduktan sonra bile ona oy veren bir Alman Yahudisi olmakla eşdeğer geliyor bana. Ama e, bazı insanların öğrenme eşiği ya da algısı daha düşük maalesef. Herkes aynı bilinç düzeyinde değil. Öyle de olduğu için bütün bu sorunları hem Amerika'da hem Türkiye'de fazlasıyla yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz. Neyse ki Amerika'da demokrat kesim diyor ki susmayın, direnin, ses çıkarın. Eğer şimdi ses çıkarmazsanız bu rejim güçlenir ve kökleşir. Gerçekten de biz de böyle olduğunu Türkiye'den yaşayarak biliyoruz. Ben de zaten pek çok yerde bakın gerçekten Türkiye örneğiyle Amerika arasında çok büyük paralellikler var diyorum. O noktada da aslında şu arkada gördüğünüz kitabım tam e, zamanı manidar bir okuma haline geliyor. Aslında İngilizce olduğu için de e, keşke hani e, Amerikalılar okusa ve görse diyorum yaşadıklarımızı. Tabii ben ve benim gibiler de burada aslında travmatik ve ironik bir durumda yaşıyoruz. Yani yağmurdan kaçtık, henüz doluya tutulmadık ama başka bir yağmura tutulduk. Sonuçta Amerika'nın bu kadar kolay otoriterleşme eğilimleri göstereceğini hiçbirimiz beklemiyorduk. Trump dönemi ve bu bir dönem bir parantez diye düşünmüştük ama ikinci parantez de açıldı. Dolayısıyla duyarlı olmakta fayda var. Demokrasi narin, demokrasi kırılgan, hakikaten böyle zarif bir boyası ve cilası olan bir kırılgan bir eşya gibi. O yüzden bakımını sürekli yapmamız gerekiyor. Onun bakımı da özgür medyadan, hukukun üstünlüğünden ve ötekine, başkalarına saygıdan geçiyor. Geldiğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.